Okan Buruk için hashtag açıldı istifa diye.
He?
İstifa etsin diye.
Evet, açıldı.
Fatih Terim Hoca, Arda Turan, Arda'dan sırada bütün taraftarlar tartıştı.
Tamam.
Doğru mu?
Hala bu. Bir dakika.
Allah hala var. Hala var.
Galatasaray City'den yenilsin çarşamba günü.
Evet. Heh. Gene var.
Yine Okan Buruk'un istifası birinci şey olacak.
Olmayacak.
Sosyal medyada bir numaralı gündem maddesi haline.
İşte hayır, Okan Hoca sezonu kapattı. Çünkü Okan Hoca burada mağdur oldu. Bak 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 zekaya bak.
Ne mağduru?
Akla bak abi. Okan Hoca Ali Koç tarafından tehdit edilen, tamam mı?
Evet. Evet.
Taciz edilen, ben tabii konuşulanları söylüyorum. Bunlar gerçek olup olmadığını biz asla bilmiyoruz.
Tamam.
İşte şusu yapılan, bu, busu yapılan, küfredilen falan bir adam konumuna düştü. Ve bugün bakıyorum, kulüp önemli bir açıklama yaptı. Galatasaray Kulübü öne, açıklama yaptı. Galatasaray taraf, bak.
Gündem bile olmadı ya bu. Kimsenin umurunda değil ki abi.
Efendim?
Galatasaray taraftarının Galatasaray taraftarının varsa varsa yoksa umurunda olan bu iki transfere ek bir isim gelecek mi?
Ben mi uzaydayım, sen mi uzaydasın? Yapma abi, gözünü seveyim, baksana. Ha, onu da bekliyorlar şimdi.
Heh. Asprilla ve Noah dışında.
E tamam.
Artı Galatasaray City'yi yenebilir mi?
Tamam.
Puan çıkartabilir mi? İlk yirmi dörtte bitir mi? Galatasaray'ın gündeminde ne Ali Koç var, ne Erden Timur var, ne Okan Buruk'un tehdidi var.
Yapma ya. Yapma ya. Bu, yapma ya. Bu dünden beri bak ortalık yıkılıyor.
Evet.
Nasıl, ben yanlış bakıyorum abi.
Ne yıkılıyor abi?
Bir şey söyleyeceğim.
Kimsenin yıkıldığı falan yok abi.
Okan Hoca şu an.
Kameramanlar yerinde duruyor.
Dur ya.
Reji yerinde duruyor.
Tamam, telegol demiyorum.
Lider Haber yerinde duruyor.
Telegol demiyorum dışarı.
Türkiye yerinde duruyor.
Öyle demiyorum.
Kimsenin yıkıldığı mıkıldığı yok ya.
Sosyal medya yıkılıyor. Sos Twitter'lar falan gidiyor, Instagram'lar, Facebook'lar, YouTube'lar.
Nasıl yıkılıyor?
Herkes bunu konuşuyor.
Yok, takip sayıları herkesin artıyor. Ben kimsenin yıkıldığını görmedim.
E tamam, o ayrı. E, öyle düşünen ki ne diyeyim, öyle düşün.
Yıkılan ne abi? Ne yıkılıyor ya?
Abicim Okan Buruk'un bugün mağduriyeti var. Türkiye bunu konuşuyor. İş bu noktaya getirirler.
Yok.
Ne ilgisi var?
Fenerbahçe'de de diyor ki ya Ali Baba'ya bak be.
He.
Adam ne aynı Kurtlar Vadisi gibi ne racon kesti. Erden Timur'u içeri attırmış. Yani bunu ima ediyor.
Ya nasıl attıracak abi?
Ve Okan'a diyor ki ayağını denk al.
Böyle bir şey yok abi, yapmayın ya. Ya yap.
Bugün Erden'in başına gelenler yarın senin başına gelir diyor.
Ya, ya böyle bir şey nasıl diyecek ya?
Bak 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 Nar narsizme bak.
Ya nasıl diyecek Ali Koç bunu, der mi Ali Koç ya?
Bu ya bu narsist bir insanın söyleyeceği bir laf ya. Bu diyor ki bu Ali Koç resmen narsist bir insan.
Bu bir duyum, duyum. Daha açıklanmaz. Tamam, belki Ali Koç yarın çıkacak açıklama yapacak.
Tamam mı? Bu çok ayıp bir şey ya.
Ya söyledi mi abi, söyledi mi?
Peki.
Şu açıklamadan sonra bakalım. Bir, tamam.
O zaman Dursun Başkan'a bağlanalım. Dursun Başkanım, siz neden böyle hayal ürünü bir şey yazdınız?
Aa, Okan yapmaz.
Siz bunu Ali Koç teyit etmedi ki. Siz bunu neden sosyal medyanızda, resmi hesaplarınızda bunu neden yayınladınız? Sizin elinizde bununla ilgili bir kanıt var mı? Ses kaydı var mı?
Evet. Bilemiyorum.
Görüntü kaydı var mı? Ali Koç'ta bu konuyu konuştunuz mu?
Evet. Zannetmem.
Üçüncü, dördüncü şahıslar bu konuya, bu konuşmaya, bu tehdide şahit olmuşlar mı?
Güzel, evet. Ola, olabilir.
Evet. Beş, Okan Buruk size bunu hangi sözlerle nasıl anlattı?
Tamam.
Yani ve diyebilirsin ki Okan Buruk'un yalan söylemediği ne malum diyebilirsin.
Bence beşinci tamam. O, Okan Buruk anlattı.
Siz neden böylesine bir e, gündemsizlikte veya iki takımın Avrupa Kupası maçı varken neden Ali Koç'u ağzında pelesenk ettiniz?
Tamam da abi.
Neden bunu böyle bir şey konuştunuz diye sor abi gazeteci olarak.
Sor. Bunu Okan Buruk sorarım.
Ya bu benim sorduğum soruları sorsana kardeşim.
Tamam. Sorarım. Bu, bunu abicim sorarım. Bak bir şey söyleyeceğim. Bunu Okan Buruk direkt anlatmış.
Sen hiçbir şey soramazsın abi.
Sorarım. Bunu direkt Okan Buruk anlatmıştır.
Sen gidip sadece Ali Koç'la konuşursun.
Bana geldi Ali Koç. Ya niye konuşmayayım Allah Allah. Gerekli de Ali Koç'la da konuşurum.
Git Ali abinle konuş.
Yani gerek...
Reklam arası konuştu bak konuşabilirsin de.
Ha, abi sen bir şey söyleyeceğim.
Keşke sorsaydın ya Ali Başkan. Sen gerçekten Okan Buruk'u tehdit ettin mi diye.
Allah Allah. Şimdi milyonlarca insan yanlış anlayacak. Ben sana bak bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey yok. Burada şimdi olay ne biliyor musun? Konuyu bak nereye çekiyorsun. Okan Hoca burada bir mağdur edebiyatı yapmış kendine. Tuttu. Burada Dursun Başkan'ı anlatmış. Doğru mu? Ve şimdi ortalık karıştı.
Bunu ilk yani duyuran Okan Buruk mu?
Heh. Bence Okan Buruk.
Yani bunu gazeteciye veya işte etrafına yayan, yani peki sence Okan bunu böyle bir şey yaşamamışsa bu yalanı uydurabilir mi?
Ali Koç tarafından değil bu abi. Tabii tabii. Direkt.
Bu yaşanmamış olayı veya bu boyutlarda olmasa bile bunu abartıyla, abartıyla altını doldurarak bu şekilde bir halüsinasyon görüp bunu yapabilir mi?
Ben, ben Okan Buruk uydur demiyorum ki orada. Bunu bunu anlatan uydurmuş. Belki. Abicim. Belki ya ben ne bileyim Allah Allah.
Soruyorum sana ya.
Onu Okan Buruk'a soracaksın. Bana sordu sonra ben de tek geç.
Hayır şimdi bak senin alt başlıkta diyor ki Okan Buruk yine mağdur edebiyatı yapıyor.
Evet tamam. Yapmıyor mu?
Yani nerede oldu?
Mağdur olmadı mı? E işte bu olaydan mağdur oldu.
Tehdit edildiyse edilmiştir.
İşte tehdit edildim diyor.
Tehdit edilmediyse de edilmemiştir.
Bana diyor geldi diyor adam tehdit etti diyor. Başkan diyor. O demiyor bak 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 bir şeyi de karıştırmayalım. Bir adam diyor ki geldi diyor Ali Koç diyor tehdit etti diyor. Yok ya.